Şimdi tabii Gaziantep'e gideceğiz. Çünkü depremde en çok zarar gören illerin başında Gaziantep geliyordu. Daha yoğun bir nüfusa ve yapı yoğunluğuna sahip olduğu için zarar diğer illerden daha fazlaydı. Tarihi kalenin bile yerle bir olduğu o sarsıntıların ardından arama kurtarma ekipleri enkaz altında kalanları kurtarmak için zamana karşı yarıştı.
Vatandaşlar ekiplere yol verin.
Türkiye bugün gözlerini karanlığa açtı. Gece yarısı 4.26'da başlayan depremin acı manzaraları gün ağarınca ortaya çıktı. Korku dolu o anlar gün içerisinde artçılarla devam etti.
Ailem bu binanın altında kaldı. Ailem bu binanın altında kaldı. Vinç lazım. Bir sürü ses geliyor, bebek sesi. Ailem bu binanın altında kaldı. 20-30 kişi var bu binada. Hala sağlar, hala sağlar, hala sağlar.
Gaziantep'te gece yarısı saatler 4.26'yı gösterdiği dakikalarda kent karanlığa büründü. Felaket korku dolu sesler ve sarsıntıyla başladı. 7.4 şiddetinde tüm ülkeyi sallayan deprem anı şehrin bazı bölgelerinde bulunan güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Korku dolu o anlara tüm Türkiye uykusunda yakalandı. Ülke genelinde yüzlerce bina yıkılırken Gaziantep'te de tablo aynıydı. İlk belirlemelere göre 531 bina yerle bir oldu. Kentte can pazarı yaşandı. Yakınları enkaz altında kalanlar seslerini sosyal medyadan duyurmaya çalıştı.
Çok sayıda yıkılmış apartman var. Enkaz altında çok fazla insan var. Acil yardım bekliyoruz.
Burada her yer yıkık çökük. Kimse yok. Yardım edin bize. Kimse yok burada. Herkes canının derdinde. Yardım edin. Gaziantep'in İslahiye ilçesinden sesleniyorum size. İnsanlar enkaz altında çıkamıyorlar. Yardım edin bize.
Asırlardır onlarca deprem atlatan ve şehrin en büyük sembollerinden biri olan Gaziantep Kalesi de sarsıntılara yenik düştü. Roma döneminde kentin göbeğindeki bir tepeye kurulan kale depremde yerle bir oldu.
Gaziantep Kalesi'nin halini görüyorsunuz. İlk kez bu kadar sallantı oldu. İlk kez Gaziantep Kalesi yıkıldı.
Herkes canının ve sevdiklerinin derdindeydi. Enkaz altlarında bir umut aranırken 7.7 büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. Bir önceki depremde hasar gören 10 katlı bina bu sefer yıkıldı.
Arama kurtarma çalışması yapan görevlilere yapılan müdahaleler yüzünden zaman zaman tartışmalar da yaşandı. Görevliler enkazı dinlemeyi bırakıp o sorumsuzları uzaklaştırmaya çalıştı. Depremden en çok etkilenen illerden biri de Kilis oldu. Kilis'te de manzara ne yazık ki aynıydı. 8 can kaybının olduğu öğrenilirken enkaz altındaki arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.